Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte yeni ürünlerle makyaj yapmaya devam ediyoruz. Hemen başlayacağım ama öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Bugün yeni ürün olarak yine 4 tane ürün seçtim. Şöyle bir tane dudak parlatıcısı seçtim Golden Rose'un. Sonrasında bir glitter seçtim. Revolution'ın, daha doğrusu Relove by Revolution olarak geçen markanın alt markasının. Farmasiden şöyle bir yüz kitim var ve Farmasiden bir fondötenim var. Bugün bunları deneyeceğiz. Ama ben şimdi bu saçları bir toplayayım çünkü rahat rahat hareket edelim diye düşünüyorum. Geliyorum. Tamamdır, hazırız. Başlıyoruz bakalım. Şimdi cildimi sadece nemlendirdim, öyle söyleyeyim. Güneş kremi falan da bugün uygulamadım. Üşengeçliğime geldi büyük ihtimalle. Sadece nemlendirici var. Bir bazda uygulamadım. Fondötenin kendi etkisini görelim istiyorum çünkü o yüzden uygulamadım. Şimdi bu fondöten ne diyor? Bir ona bakmak istiyorum. Bu karınca duası yazılarını görebilirsem okuyacağım size şimdi. Şimdi efendim bu arkadaş diyor ki yüksek kapatıcılığa sahipmiş. Onun sonrasında cildi bir bütün olarak örtermiş. Fotoğraf filtresi gibi bütünleşmiş bir yüzey oluşturarak cildin tonunun eşitlenmesine yardımcı olurmuş. Işığı dağıtarak kusurları kamufle edermiş ve ipeksi bir cilde sahip olmamızı sağlarmış. Onun sonrasında yağ içermiyormuş ve parlama yapmıyormuş. Mat bir görünüm sağlıyormuş. Gerçekten o kadar mini minnacık yazıyorlar ki büyüteç lazım. Vaatleri bunlarmış. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Hemen deniyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü şişesini çok beğendim. Bu yüzden aldım. Gerçekten öyle. Hemen şöyle açıyorum. Şöyle bir arkadaş görmüş olduğunuz üzere pompalı bir ambalajda geliyor. Şişesi pompalı ve cam bir şişede. Bu gerçekten güzel bir şey ve şişesi bence çok tatlı. Şişesini çok beğendim. Konuşamıyorum. Daha baştan başladık olsun. Hadi bakalım deneyelim o zaman. Çok heyecanlıyım. Şimdi bir tarafıma sünger, bir tarafıma fırça uygulaması yapacağım. Büyük ihtimalle ben süngeri seveceğim diye düşünüyorum ama önceden konuşmamak lazım tabii. Hadi bakalım o zaman girişelim. Hemen şöyle açıyorum. Kapağı bayağı sıkı geldi. Hoşuma gitti açıkçası. Elimin üstüne hemen bir tıkçık alayım. A geldi. Ha. İki pompa alalım mı? Hadi alalım ya. Şöyle bir yapısı var. Ben böyle akışkan bir yapı beklemiştim ama niye öyle beklediğimi bilmiyorum bu arada. Akışkan bir yapıda değil, daha böyle krem krem bir kıvamda diyebiliriz. Bakalım bakalım. Şimdi bir tarafa sünger, bir tarafa fırça uygulaması yapacağım. Bu arada ama ince bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Şu an hissettiğim o.
Ve rengi bence... Ay. Ya niye ben bu saçlarımı sürekli fondöten çukuruna düşürüyorum acaba? Rengi bence güzel. Rengi iyi. Yani ivory olarak, bayağı ivory olarak yapılmış. Öyle söyleyeyim. Bazı ivory'ler biliyorsunuz çok koyu oluyor. Bu öyle bir şey değil. Yapı çok ince. Yapı gerçekten çok ince. Şöyle tümünü alacağım ya. Fırçayla daha iyi olacak gibi sanki. Bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle uyguladım. Burada bir dursun bakalım. Oksitlenme yapacak mı ya da ne kadar yapacak ona bir bakarız. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen fırçamı alıyorum ve fırçayla dağıtmak istediğim tarafı bir dağıtmaya başlıyorum. <laughs> Çok beyaz mıyız? Ben bütün fondötenleri ve kapatıcıları süngerle kullanmayı daha çok seviyorum her zaman ama bunun kapatıcılığı gidecek mi? Tabii ki gidecek. Aynen. Yani tabii süngerle de alakalı olabilir. Bu birazcık çünkü ürünü hemen hatta bayağı bir içine alan bir sünger olduğu için onunla da alakalı olabilir ama çok kapatıcılık konusunda sünger çok fazla aldı. Öyle söyleyeyim. Hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor. Zaten sürerken de belliydi. Bu daha çok fırça fondöteni gibi. Birazcık şimdi tekrar alıyorum şuraya. Ve fırçayla dağıtıyorum. Onun sonrasında en üstten süngerle geçeceğim. Bakalım o zaman ne olacak. Fırçayla uyguladım. Bütün cildimden tekrar fırçayla geçtim ve fırçayla gerçekten güzel görünüyor. Onu söylemek istiyorum. Ama dediğim gibi ben şimdi bir de bunun üstünden sünger geçeceğim. Çünkü sünger uygulaması benim her zaman çok daha hoşuma giden bir uygulama. Fondötenle işimizi bitirdik. Görmüş olduğunuz üzere böyle görünüyorum. Gerçekten güzel görünüyor bu arada. Onu söylemek istiyorum. Çok doğal görünüyor. Ciltle gerçekten çok güzel bütünleşmiş bir şekilde görünüyor ki ben fırçayla uygulama yapmayı sevmediğim halde fırçayla da çok iyi görünüyor. Süngerle kapatıcılığını alıyor. Ama bütün ciltten fırçayla geçtikten sonra üstünden fırçayla değil süngerle geçerseniz o zaman bir sıkıntı yaşamıyorsunuz diye de düşünüyorum. Bu arada kapatıcılığı süngerle uyguladığınız zaman tabii ki az ama fırçayla uyguladığınız zaman orta seviyede. Ortadan yükseğe belki ikinci katta çıkarabilirsiniz ama azla orta arası diyeceğim ben. Öyle söyleyeyim. Duruşu, görünüşü şu anda çok güzel, çok sağlıklı bir şekilde görüyorum cildimi. Tamamen böyle ölümcül bir matlıkta da görmüyorum. Evet, mat görünüyorum ama yine de sağlıklı görünüyorum. Fondöteni ilk izlenim olarak şu anda beğendim. Bakalım sonlara doğru ne yapacağız? Şimdi o zaman bir de kapatıcı uygulayacağım. Şimdi göz altlarımdan bir kapatıcıyla geçeyim. Beaulis'in Close It isimli kapatıcısını kullanacağım. Porselen olanını. Bunlar da benim sevdiğim ve günlük olarak çok tercih ettiğim kapatıcılar. Hemen şöyle bir tıkçık göz içlerimden geçiyorum ve şuralara da geçeyim.
Ay hadi buralara da geçeyim. Ne olacak sanki? Şimdi bunu da yine fırçayla oturtayım ben. Normal fondöten fırçamı alıyorum ve göz içlerime bakar mısınız? Bu da çok iyi ve çok güzel dağılan, çok da aydınlık gösteren bir ne derler onun adına, kapatıcı. Önce şöyle bir oturtalım. Ondan sonra tekrar buradan da yine süngerle geçeceğim. İyice içlere dışlara sürüyorum. Aydınlık görünsün istedim bugün çünkü göz altlarım. Tamam mıyız? Evet, tamamız. Kapatıcımızı da uyguladık. Şimdi tabii ki ne yapacağız? Pudrayla cildimizden geçeceğiz. Stay Matte kullanacağım. Bu aralar eski aşkıma geri dönmüş gibi <laughs> hissediyorum kendimi. Ki aynen öyle. Eski aşkıma geri döndüm. Bunu o kadar çok seviyorum ki. Bu kanalı açtığımdan beri kullandığım bir ürün ve inanılmaz çok sevdiğim bir üründür kendisi. Son zamanlarda yine onu kullanmaya başladım ve çok da severek kullanmaya başladım. Şimdi bunu daha hafif bir fırçayla göz altlarımdan geçeceğim. Asla gözaltı fırçasıyla değil. Çünkü neden geçeyim değil mi gözaltı fırçasıyla? Ne gerek var? Normal bir allık fırçasıyla, normal bir <laughs> allık fırçasıyla şuradan hemen geçiyorum. Buradan da hemen şöyle çizgilenmeyelim diye. T bölgemden de şöyle geçiyorum. Yanak içlerimden ve çenemden. Aslında bütün cildimden geçiyorum ben normalde pudrayı. Karmadan yağlıya dönük bir cilde sahip olduğum için böyle yapmak benim daha hoşuma gidiyor ve işime geliyor açıkçası, öyle de söyleyebilirim. Hemen kaşları aradan çıkaralım. Pastelin Profession isimli bu kaş farıyla kaşlarımı dolduracağım. Her zaman olduğu gibi 03 numarası bendeki, bunu kullanıyorum ve severek de kullanıyorum. Küçük aynamı alayım. Oradan bakarak yapamayacağım çünkü. Çok uğraşmıyoruz. Hemen şöyle pıt pıt uygulayıp geçiyorum. Elimde biraz fazlasını alıyorum çünkü 03 numarası birazcık bana bile koyu geldi. Aslında renk olarak koyu gelmedi de çok pigmentli, öyle söyleyeyim. Renk olarak tam bana yakın bir renk. Ama pigmentli yani. Far olarak bile kullanabilirsiniz bunu. Kaşlarla da işimizi bitirdikten sonra şimdi yüzümüzle devam edelim istiyorum. Yüze geçelim çünkü yüzde kullanmak istediğim yeni bir ürünüm var. Bir üçlü set var. Üçlü set denir mi onu bilemedim şu an. Gerçekten cümle kuramıyorum ve kelimeleri unuttum, <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi üçü bir arada, aynen öyle. Bronzer, pudra ve aydınlatıcıdan oluşan bir arkadaşı var. Şöyle Farmasi'nin görmüş olduğunuz üzere. Bunu aldım ve bunu bir deneyelim istedim. Aslında bunun siyah ambalajlısını istemiştim ben ama onu da sipariş ettiğime inanıyorum <laughs> normalde. Bu geldi, tamam dedim, okey, sorun yok. Şimdi Şöyle bir açıyorum ve göstermeye çalışıyorum. Zaten alışveriş videosunda size bunu göstermiştim ve bakmıştık birlikte pigmentlerine de. Kocaman bir aynası var. Aynası gayet güzel. Ambalajı da gayet güzel ve kaliteli diye düşünüyorum. Bir bronzer, bir aydınlatıcı ve bir allıktan oluşan bütün yüz makyajımızı çıkarabileceğimiz bir arkadaş kendisi. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Nasıl görünecek bilmiyorum. Şimdi bir kere daha swatchlayacağım, ben size göstereceğim renklerini. Görmüş olduğunuz üzere bu bir bronzermış. Bu bir aydınlatıcı ve bu da bir allık. Şu şekilde renklerimiz var. Bronzer bence bir allık daha çok. Ama ısıtmak için kullanacağız bakalım. Aydınlatıcının nasıl bir aydınlatıcı olduğunu bilmiyorum. Bakacağım ona da şimdi ve söyleyeceğim size. Şöyle bir dağıtayım önce. Evet, şöyle dağıttım geldim, oradan göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. Ben bile buradan zor görüyorum, öyle söyleyeyim. Ama içinde böyle koca koca simlerdense çok minicik minicik ışıltılar var diyebilirim. Şu elimi bir temizleyeceğim ve kullanmaya başlayacağız bakalım. Bronzer hiç bronzer'a benzemiyor. Şöyle bir tık alıyorum ve evet, tozutan bir palet, onu da söyleyeyim. Çok pigmentli bu arada. Şöyle yapalım bakalım. Burada da yine tozutuyor ama çok ince bir tozutması var. Hemen uygulayacağım. Bakalım nasıl duracak. Bu tam yani kontür olarak kullanılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben bunun ama bakalım. Sonunda neye benzeyeceğiz bilmiyorum. Şöyle pıt pıt bırakıyorum önce iki tarafa da, çünkü çok pigmentli olduğu için zaten iki tarafa da yetecektir diye düşünüyorum. Hatta burnumdan bile geçeceğim. Evet, bu bir kontür ürünü değil. <laughs> Hemen şöyle yukarı yukarı dağıtıyorum. Dağılmasına da bir bakalım bakalım nasıl dağılıyorsun sen. Saçlarım da dağılıyor bu arada. Bunu da bir dağıtıyoruz bakalım. Yakından bakacağım şimdi. Yani dağılması, karışması, duruşu çok güzel. İncecik bir yapısı var. Onu da çok beğendim ama bu bir bronzer değil arkadaşlar. Bu bildiğiniz allık. Evet, yüzü ısıtmak için kullanılabilir mi? Bir tıkçık belki ama daha çok yüzü renklendirmek için kullanabilirsiniz bunu. Bronzer olarak beğenmediğimi en başta net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu bir bronzer değil. Bildiğiniz allık bu, bronzer falan değil. Allık olarak çok güzel kullanılabilir. Evet, ama bronzer olarak hayır. En baştan bunu söyleyeceğim. Şuraya bir azıcık açalım. Şöyle sürüyorum ve göstermeye çalışıyorum tekrar size rengini. Çok renk anlatamıyorum ama şöyle söyleyeceğim. Şeftalimsi, kiremitimsi karışık bir rengi var ve evet, allık olarak çok güzel olur ama bu bir bronzer değil bence. Bronzer olarak Hemen o zaman bir de allık uygulayalım şimdi. Şuradaki allığı uygulayacağım. Bakalım onunla nasıl anlaşacağız. Bence güzel anlaşırız. Allığını falan beğenmiştim. Bu arada matlar, yani bronzer da mat, Allık da mat ve bu da yine incecik bir tozutmaya sahip. Hemen bunu da bir uygulayalım bakalım. Nasıl? Çok pigmentli. <laughs> İyice karıştıralım bakalım. Allıkla da işimizi bitirdik. O zaman bir de aydınlatıcı da uygulayalım. Bir bakalım bakalım nasılmış. Şimdi şu ortadaki aydınlatıcıyı hemen alacağım. Bir tık tozutma bunda da var. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel görünüyor. Çok aşırı patlamıyor ama çok güzel yansıyor. Doğal bir yansıma veriyor. Gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. Öyle düşünüyorum ve beğendim. Şuradan da bir geçeyim. Bakar mısınız ne kadar tatlı duruyor. Artırabiliyorsunuz bu arada. Hatta birazcık daha hemen şöyle yapayım ve bakar mısınız? Tamam. Bunu beğendim. Rengi bir tıkçık sarımsı kaldı bana. Daha doğrusu bana kaldı demeyeyim de sarımsı diyeyim. Hani ben çok bu tarz şeyleri sevmiyorum. Aydınlatıcıları bana olmadığını düşünüyorum ama tabii bu da lazım. Bu da lazım. Güzel, gayet güzel. Biraz daha alacağım şöyle. Silkeleyeceğim ve şuralardan geçeceğim. Benim son zamanlarda çok büyük takıntım bu. Niye böyle bir takıntıya düştüm bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu arada parlaması çok iyi. <laughs> Bu şekilde görünüyoruz. Gerçekten güzel bir yansıması var. Tonu monu falan her şeyi çok güzel. Bunu da beğendim. En son zaten konuşacağız tekrar. Bunu da geçtik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gözlere geçelim mi artık? Bence gözlere geçelim ama birazcık gözlere de bundan kullanacağım şimdi. Şuradan bir iyice geçeceğim. Parlayacağız bugün gene. Çünkü parlamayı zaten biliyorsunuz ki çok seviyoruz biz. Her an parlayabiliriz. Parlamak bizim yaşam biçimimiz. <laughs> Seviyoruz. Bugün gözlerimde bir glitter kullanacağım için glitter bazımı uygulayacağım. Şimdi Lovely'nin bir glitter bazı var biliyorsunuz ki. Çok tatlı ve çok uygun fiyatlı ve çok işe yarayan bir ürün. Hemen ondan bir tıkçık alıyorum. Çok azıcık alıyorum biliyor musunuz? Bu çok uzun süre gider size, öyle söyleyeyim. Yani şu kadarcık almanız çok yeterli oluyor. İki gözüme de bunu bir oturtuyorum önce şöyle pıt pıt. Bitti bu kadar. Hatta elimde daha kaldı bile, öyle söyleyeyim. Bunu hemen iki gözüme iyice yapıştırıyorum. Gözlere geçebiliriz artık. Relove by Revolution'ın Blue Forest isimli bir toz glitter'ı var biliyorsunuz ki onu kullanacağız bugün. Bir tanesini daha önceki videolarda denemiştim. Beyaz olanı denemiştik büyük ihtimalle. Bir de altın sarısı var, bir de bu rengi var. Üç renkten oluşan bir seri çıkarmışlar. Bende altın sarısı yok çünkü altın sarısı çok sevmiyorum, biliyorsunuzdur belki. O yüzden ben bu renk almayı tercih ettim. Ama nasıl göstereceğim asla bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok korkuyorum. Şöyle bir rengi var. Çok güzel bir rengi var. İçinde morlu, mavili, pembeli bir takım yansımalar var. Çok incecik bir toz bu arada bu. Daha önce kullanmıştık dediğim gibi. Çok da güzel. Şimdi bu rengini bir uygulayacağız. Şöyle yassı bir fırça alacağım elime. Eclipse'in bir fırçası bu biliyorsunuz. Hemen bir tıkçık alacağım ve çok korkuyorum. Korkmadan alacağım. Silkeliyorum içine tekrar geri. Bir tıkçık aldıktan sonra. Ve gözüme yapıştırıyorum. Ah, çok tatlısın. Çok güzelsin. Oo, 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 güzelliğe bakar mısınız? Bu ne? Bu ne? Bayağı iyi. Şimdi bir tıkçık da şöyle koyacağım. Dökülmediği sürece çok tatlı oluyorlar ama dökülüyorlar. Yapacak bir şey yok. İsterseniz bunu günlük de kullanabilirsiniz. Ne bileyim gece de kullanabilirsiniz. Gece dışarı çıktığınızda bir düğün, dernek falan gittiğinizde. Daha böyle minik minik kullanarak bir kafeye gittiğinizde bile kullanabilirsiniz. Gündüz de kullanabilirsiniz. Kime ne? Biz parlamayı seviyoruz. Yani ben bunu gündüz de kullanırım, öyle söyleyeyim. Benim için gece gündüz yok zaten makyajda. Çok saçma. Kural makyajda yok. Makyajda da kural olmasın bir zahmet ya lütfen. Tamam, şimdi şuradan da geçiyorum. Ay çok güzel. Ama bu tarafım çok ters geldi biliyor musunuz bana şu an? Evet, göz makyajımız tamamdır. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir görüntümüz var. Çok güzel parlıyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Evet, yüze dökülüyor. Birazcık temizleniyor. Birazcık yüzde kalabiliyor ama hiç sorun değil. Zaten sim uyguluyorsan yüze dökülmesini göz ardı edeceksin ve dökül diyeceksin istediğin kadar. İstediğin yerde istediğin gibi parla diyeceksin. Yapacak bir şey yok. Şimdi maskara uygulayacağım. Fake It kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Olmazsa üstünden Hero ile de geçeriz. Ya da önce Hero'yu mu kullansaydık? Neyse. Fake It kullanacağım bugün. Diğer gözümden de geçeyim maskaramı. Ondan sonra artık yavaş yavaş sona geldik. Maskarayla da işimizi bitirdik. Göz altlarıma, daha doğrusu alt kirpik diplerime de ben maskara uyguladım. Şimdi onu biraz kurumaya bırakıyorum. En son kıvırıyorum biliyorsunuz. Yine öyle yapacağım. Dudak kalemine geçeceğim. Essence'ın ya da Essence'in 06 numaralı Satin Mauve isimli dudak kalemini kullanacağım. En çok sevdiklerimden bir tanesi ve maalesef artık bulamıyorum. Bu beni birazcık üzüyor.
Açık konuşmam gerekirse. Evet, dudak kalemiyle de işimiz bitmiş bulunmakta. Hemen gloss'a geçelim şimdi. Bu arada az önce elimi yıkadım, unuttum maalesef. Elimi yıkadım ve bir tıkçık çıktı buradaki fondöten ama yine de anlayabileceğimiz kadar duruyor. Birazdan bakacağız ona. Şimdi lip gloss kullanacağım. Golden Rose'un Mega Shine'larından bir tane kullanacağım. 102 numarasını kullanacağız bugün. Bunu ilk defa burada kullanıyorum ama normalde ben daha önce bunu kullandım. Instagram'da Reels olarak paylaşmıştım. Burada ama ilk defa deniyoruz şimdi. Gerçekten güzel bir rengi var. Şöyle elimin üstünde önce size göstereceğim. Daha sonra uygulayacağım. Şuraya uygulayamam. Orada şey var. Ne derler adına? Fondöten var. Şurada göstereyim. Şöyle bir çok tatlı, çok güzel bir nude'u var. Çok güzel bir rengi var. Ve şöyle bir parlaması var gördüğünüz üzere. Hemen uygulayalım bakalım. Bayağı güzel. Bayağı çok güzel. Ay. Sim yok bu arada bunun içinde. Dümdüz su gibi parlayan bir gloss. Ruj sürmedim dudağıma ya da dudak kalemini tamamen dudağımdan geçmedim. Sadece kenarlara uyguladım. Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Bayağı. Kirpikleri de kıvırdık. Makyajı tamamen bitirmiş olduk. Şimdi zaten yakındayızdır. Makyajı bir tıkçık göstereyim. Ondan sonra da ürünlerin üstünden bir küçücük geçelim diyorum. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir makyajımız var şu anda. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Her yerimiz parlıyor. Doyamıyoruz parlamalara. Parlayalım. Gelin bakalım. Hemen şöyle saçları birazcık tutmaya çalışayım elimle ve makyajı size göstermeye çalışayım yakından. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel görünüyor. <laughs> Gerçekten çok güzel. Cildim de çok güzel görünüyor. Glitterlarım da çok güzel görünüyor. Gloss'um da çok güzel görünüyor. Bayağı güzel <laughs> görünüyor yani. Bayıldım. Mantıklı hareketlerle de gösterelim mi? Hadi. Mantıklı hareketlerle de makyajı bir küçücük gösterdiğimize göre şimdi ürünlerin üstünden geçeceğim ama onun öncesinde tırnaklarımı göstermek istiyorum. Belki soranlarınız olacaktır diye özellikle bunu burada göstermek istiyorum. Uyguladığım oje Beaulis'in bir On Your Magic isimli serisi vardı. Bir koleksiyonda çıkan bir ojeydi bu. Böyle pudra rengi bir oje kullandım. Üstüne de Flormar'ın şahane glitter'ını geçtim. Pink Silver isimli bu glitter'ı geçtim. 3 gündür tırnaklarımda, 3 gündür hiçbir yere oynamadılar. Öyle söyleyeyim. Bu bir şahane. Gerçekten çok güzel ve tırnaklarım da şahane görünüyor bence. Belki soranlarınız, merak edenleriniz olur diye bunları da göstermek istedim. Şimdi ürünlerin üstünden geçeceğim artık. Evet, yavaştan Geçelim değil mi? <laughs> Evet, şimdi ilk olarak Farmasi'nin bu fondöteniyle bir başlamak istiyorum. Şuradaki renk birazcık dediğim gibi elimde kaldı. Anlayacağız ama onu şimdi. Birazcık uygulayalım ki zaten oksitlendi. Bu arada onu da söyleyeceğim. Görebiliyorum buradan. Çok azıcık sıkmaya çalışıyorum. Gerçekten azıcık bu arada. Şöyle hemen yedirmeye çalışayım. Görmüş olduğunuz üzere şimdi yakınlaştırmaya da çalışacağım. Rahat görebilirsiniz umarım diye. Şurada önceden makyaja başlarken sürdüğüm var. Bu da şimdi sürdüğüm. Çok fazla koyulaşan bir arkadaş, evet, ama şöyle bir güzelliği var. Rengi açık olduğu için koyulaşırken yerine oturuyor. Yani yüzünüzde turuncu turuncu asla duracak bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Önce onu söyleyeyim. Pembe alt tonlu bir arkadaş zaten. Elimi bir temizleyeyim şöyle. Pembe alt tonlu bir arkadaş zaten biliyorsunuz ki turunculaşma durumu olmayacaktır. Yüzünüzde koyulaşacak, evet, şu an görüyorsunuz zaten benim cildimde de koyulaşmış ve yerine tamamen oturmuş durumda görünüyor. Gerçekten çok güzel. Eğer benim tonlarıma sahipseniz, benim gibi bir ten renginiz varsa Ivory olanını kesinlikle çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Önce onu söylemek isterim. Şöyle bir kere daha göstermeye çalışayım. Şimdi fondötenle ilgili söyleyeceklerim çok iyi. Önce onu söylemek istiyorum. Çünkü görüyorsunuz zaten cildimi de. Cildimde fondöten çok güzel görünüyor. Cildimle çok güzel bütünleşmiş. Cildime çok güzel oturmuş durumda. Asla pürüzlü, pütürlü görünmüyor ve mat görünüyorum hala. Herhangi bir parlamam yok ama çok sağlıklı da görünüyorum. Hani böyle ölü ölü bir matlık değil. Çok güzel, çok doğal bir matlıkta ve yağlanmadan, parlamadan bir matlıkta ama alttan böyle hafiften parlar gibi de görünüyorum. Anlatabildim mi bilmiyorum. Fondöten gerçekten çok güzel, çok güzel dağıldı, karıştı, uygulandı. Herhangi bir yamalanma, damgalanma falan da yapmadı. Fondöteni gerçekten çok beğendim. Kapatıcılık konusunda bence yüksek bir kapatıcılığa sahip bir fondöten değil, azdan ortaya çekebileceğiniz bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Süngerdense fırçayla daha yoğun bir kapatıcılık tabii ki zaten bütün fondötenlerde olduğu gibi alıyorsunuz. Süngerde çok az bir kapatıcılık. Neredeyse eğer elinizdeki sünger bir de ürün yiyen bir süngerse hiçbir şey kalmıyor cildinizde. Fırçayla uygulaması daha güzel. Ayrıca fırçayla uyguladığınız zaman da gözeneklerin içinde durup böyle minik minik delikli gibi göstermiyor. Fondöten gerçekten çok güzelmiş. Fondötene bayıldım. İlk izlenim olarak bunu söyleyebilirim. İleride tabii kullandıkça daha da anlayacağım nasıl bir şey olduğunu ama şimdilik ilk izlenim olarak çok beğendim. Farmasi'nin bu üçlü yüz paletini denedik bugün bildiğiniz üzere. Bununla ilgili de şunu söyleyeceğim önce. Evet, çok güzel bir ürün. İncecik bir toz. Tozutuyor ama çok ince bir tozutması var. Pigmentleri gerçekten çok güzel. Dağılması, karışması Cilde oturması gerçekten çok şahane. Her şey çok okey, çok güzel. Kalıcılık olarak bilmiyorum. Ona bakacağız. Daha sonra bahsedeceğim onlardan. Ondan diyeyim daha doğrusu. Ama şöyle bir şey var. Bronzer olarak bahsedilen arkadaş bir bronzer değil bence. O da bir allık. Eğer iki tane allığım olsun, bir tane de aydınlatıcım olsun diyorsanız kullanabilirsiniz. Pigmentleri çok güzel, dağılmaları, karışmaları dediğim gibi çok güzel. Bronzer olarak kullanamazsınız. Bir kere daha söylüyorum. Bence olmaz yani. Bundan bir bronzer olmaz. Onun sonrasında aydınlatıcısı da bence çok güzel. İçinde minicik minicik ışıltıları var ama yüzünüzde asla simsim görünmüyorlar. Onlar da hatta şöyle göstermeye çalışayım bir kere daha. Gerçekten güzel görünüyor. Çok doğal bir yansıması var. Çok güzel bir görünüşü var. Bu paleti de iki allık bir aydınlatıcı olarak çok beğendim ama bronzer olarak Hemen bir diğer üründen bahsedeceğim. Şimdi Relove by Revolution'ın bir toz glitter'ını kullandık bugün biliyorsunuz ki. Bunun beyaz olanı zaten geçtiğimiz bir videoda kullanmıştık ve onu da o zaman çok beğenmiştim. Yine bunu da çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Simleri ipince, incecik simleri var. Gözünüzü asla rahatsız etmiyorlar. Gözünüzün üstünde tabaka tabaka durup gözünüzü açıp kapattıkça bir rahatsızlık hissettirmiyorlar size, öyle söyleyeyim. Çok güzel görünüyorlar, çok güzel parlıyorlar. Rengi çok güzel, duruşu çok güzel. Kalıcılıkları da bunların gerçekten çok güzel ama yüzünüze dökülme yapıyor mu? Evet, yapabiliyor. Toz sim yani yapacaktır, onu yapabilecek bir şey yok. Yüzüme dökülüyor, ben bunu dert etmiyorum diyorsanız çok güzel kullanabilirsiniz ki dert edilecek bir şey yok zaten, parlamak için kullanıyoruz sonuçta. Bu da yine çok güzel. Buna da bayıldım. Rengine de bayıldım özellikle. Onu da söylemek istiyorum. Rengi çok güzel, duruşu ve görünüşü de gerçekten çok güzel. İyi ki almışım diyorum. Buna da bayıldım. Güzel. Ve son olarak da Golden Rose'un bu Mega Shine Lip Gloss'undan bahsedeceğim. 200 değil 102 numarasını kullandık bugün görmüş olduğunuz üzere. Dudaklarımda duruşu bu şekilde, parlamayı görüyorsunuz, yansımayı görüyorsunuz. Gerçekten cam gibi şahane bir parlaması, yansıması var. Rengi de çok güzel. Rengi hem koyu dudak kalemleriyle hem doğal dudak kalemleriyle bence çok güzel olacaktı bir renk. Simsiz bir gloss bu. Görmüş olduğunuz üzere su gibi yansıyor. Gerçekten çok güzel. Dudakta bir ağırlık hissi yaratmıyor, yapıştırmıyor sizi konuşurken. Ama içlere gelirseniz tabii ki bu bir lip gloss, uzama yapacaktır. Bunların glossların bir kalıcılığı genelde olmuyor ama uçucu yağlar gibi glossları göz önüne alacak olursak onlara nazaran iyi bir kalıcılıkta olduğunu söyleyebilirim. Ama gloss bu yani ne kadar kalabilir her zaman söylüyorum bunu da. Bu da yine şahane, bu da yine çok güzel. Çok zor konuşuyorum ama konuşuyorum ya, yapıyorum bence. Ne dersiniz? Bitirdik. Makyajımızı bitirdiğimize ve ürünlerin üstünden bir küçücük geçtiğimize göre artık yavaştan gidebilirim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.